Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kolay gelsin. Bugün 15 Ekim. Zümrüt kızımız sonunda doğuma başladı. Burada kendi mağarasında güzel bir yer yapmıştık ona. Burayı kazdı etti. Şöyle göstereceğim ben size. Biz de şimdi geldik baktık. Vallahi saymadım ama 8-10 tane yavru var. Doğum da devam ediyor. Gel benim kızıma gel. Biz de böyle iki büklüm buralara kadar girdik. Gel kızım benim gel. Evet. Aferin benim kızıma. Maşallah size. Maşallah. Evet. Aferin benim kızıma. Ne benim kızıma ha. Evet arkadaşlar, doğumu göstermek istedim sizlere. Evet, Zümrüt'ten yavru bekleyen arkadaşlara bilgisi olsun. Doğum bugün itibariyle başladı. Hayırlısıyla inşallah ara ara tekrar paylaşımlar yapacağız. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.